Arkadaşlar bu ineğe iyi bakın. Vallahi var ya, Allah'a şükürler olsun. Allah'ım bana MR gibi göz vermiş. Röntgen bile değil, MR gibi yani. Şöyle geriden baktığımda ne var ne yok görebiliyorum. Bakın bu çatlağa iyi bakın. Buradan girmiş. Tam şu doğrudan ta buradan çıkmış yukarıdan. Bak şimdi. Ufak bir operasyon yapacağız arkadaşlar. İneğin ayağına ameliyat yapacağız. Ameliyat, ameliyat. Profesör, doktor, doçent, fenomen tırnakçı. Arkadaşlar bu işi bilmeyenler gelsin benden eğitim alsınlar arkadaşlar. Tekrar tekrar sesleniyorum. Bilmeyenler. Evet. Bilmemek ayıp değildir arkadaşlar. Öğrenmemek ayıptır. Vay vay. Uf. Pisliğe bak pisliğe. Delik yara etine işlemiş. Etine işlemiş. Bak. Buradan daha yemyeşil pislik çıkıyor bak. Bak. Allah Allah. Fare mi ısırmış ne etmiş? Bak bak bak. Yani var ya, hayvan etinin üzerinde çalışıyoruz. Ama hiç kanatmadan yola devam. Hiç kanatmıyoruz arkadaşlar bakın. Sayın seyirciler. Şu kabloyu da şuna bağladık mıydı? Bundan sonra tamam oluyor. <laughs> Bakın. Diyorum ya, yani röntgen artık benim seviyeme yetişemiyor. MR gibi cihaz göz vermiş Allah bana ya. Şuraya bak, şu pisliğe bak. Şu pisliğe bak. Allah rızası için ya. Bu malların hiçbir sahibi yok ya. Var ya. Şunlara tırnak bakımı yapmak, hacca ümreye gitmek kadar sevabı var inşallah arkadaşlar. Bunlar adamı kazadan beladan da koruyor. Sarhoşlardan koruyor, namertlerden koruyor. Bunlara tırnak bakımı yapmak intihar edenlerden koruyor. Ne bileyim, kahpelerden koruyor. Yani ben bu hayvanların sayesinde ayaktayım arkadaşlar. Evet, biraz daha açacağız, temizleyeceğiz. Maşallah çok güzel oldu. Geçmiş olsun.